Bu MacBook'un sahibi pezevengin teki.
Neyse.
Oha!
Bu ne oğlum?
Oha! Bu ne lan? Çüş!
Oha!
Say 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 say. Hoppa, bu ne lan? Bir sürü MacBook'lar yine gelmiş önüne.
Oğlum ne olacak?
<laughs> Ha Mehmet standart donut diyor bak ya.
Ya gösterme oğlum millete, göbeğim çıkıyor zaten üzerinde.
<laughs> Evet.
Bu hep paket açıyoruz. Biraz da MacBook açak dedik ya.
MacBook aç bakalım. Şunun sorun ne?
Bunu so bu MacBook'ların özelliği ne biliyor musun? Hepsi üzerine su dökülmüş. Biri sidik düşürmüş, biri su dökmüş. Öbürü yağmurda bisiklet süresi sürerken içine yağmur kaçmış. Bu yüzme havuzunun içine düşürmüş ama bak en sağlam da bu çalışıyor.
Dört.
Bak yaptım geri. Bak.
Tamam.
Bak bak nasıl büyüyor lan o. Bak.
Tamam tamam onu salla.
<laughs>
Bunu yaptım, bunu açtın, tamam da bir de şunları açacak. Bunu açtığımızda sürpriz gördük. Video çekmediğimiz için bunları yapacağız şimdi.
Bakalım bunlardan ne çıkacak.
Bunu ha bir de not.
Bu ne?
Bunun sahibi adam uyuşturucu satıyor.
Ha bu o şey de.
Adam e, silah tüccarı.
Neyse ismi bir ismi bize lazım değil.
Ha tam bu MacBook'un sahibi pezevengin teki.
Neyse. Önde gideni. Oğlum dur ya. Alıyorsun donutu önüme koyuyorsun, ondan sonra da Mehmet niye yiyorsun? Sen bakma oğlum. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
<laughs> Bu ne? Pirinç, pirincin içine koymuş şunu, bak bak.
Gerizekalılar pirincin içine koyuyor. Adamlar zannediyor ki pirinç suyu emiyor. Hiç hiçbir alakası yok. Şuna bak. Pis. Leş. Bu dersin bok götürüyor laptopun içine. Şuna bak, her yer, her yer pirinç dolu.
Dur lan, fokus gitti, fokus.
Şuna bak, her yer pirinç olmuş. Tabi laptop çalışmaz. Ondan sonra da getiriyor diyor ki laptop hiçbir şey yapmıyor. Bunun da kurtulma şansı var. Belki direkten dönebilir bu. Tahtalıköy'e git göndermeyeceğiz bunu.
Neyse bunu salla sen ötekini aç.
Bu ne oğlum? Ne biçim şey lan malcı lan bu?
O malcı bakmıyor işte laptopuna.
İnsan biraz derli toplu kullanır bunu. Her tarafı çızılmış lan. Hep bok rengi var lan burada, le lekesi var. Bu ne? <laughs>
Maldır oğlum, belki mal çekerken duruyordur. Hadi çabuk aç çabuk. Adam bir saat sonra gelecek MacBook'una bakmaya.
Bu ne lan? Batarya şişmiş gibi kapağı hemen açılıyor bak.
Oha!
Bu ne oğlum?
Oha! Bu ne lan? Çüş!
Oha!
Say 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 kaç para çıktı? Çeş çeş çeş.
Kaç para oğlum bu?
Say say say.
iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz.
Sağlam. <laughs> MacBook'un kendi parasını MacBook'un içine sağlamış. <laughs> Oğlum bu adam deli mi lan? Ben para vermem ki adama. Cukka cep oğlum cep. Koy koy cebe koy.
Oo, paylaşıyoruz paylaşıyoruz.
Ya git ben buldum.
Adam unutmuş. <laughs> Malcı adam lan hoca.
<laughs> Kapat geri, bu yapılmıyor. Salla gitsin.
<laughs> Kapatıyordu la ciddi ciddi. Dur la oğlum bari adamın ne yapmış çaktırma. Para mı? Ne parası? Ben para mara görmedim.
Bununki de gebermiş her yeri. Oks, oksit olmuş. Şuralar hep yeşil olmuş. Bu da MacBook'un içi işte.
Nee, ja, er zat een klein barstje in. Ik denk, ja, eigenlijk is het hartstikke zonde, hè?
Ya.
Zo'n zo'n barstje is nu niet
Ja, klopt.
Ya.
meer. Ehm, ja, nou, fantastisch. Ik ben hartstikke blij.
Yes?
En eh, hij is nu gewoon weer even goed als eerst, hè? Het is
Ja.
Ya.
niks eh, elektronisch dat hij nu korter mee.
Nee.
Ne?
Hij is nu gewoon weer even goed als eerst, hè?
Ja.
Het is niks eh, elektronisch dat hij nu korter meegaat.
Nee. Nee. Het is alleen de achterkant wat we vervangen dus.
Juist.
Alleen nieuwe achterkant.
Het is alleen de achterkant wat we vervangen dus. Uh.
Juist, ja. Oké, goed. Nou, bedankt.
Yes,
Ja,
Tot ziens, hoor.
alsjeblieft.
alsjeblieft.
Juist, ja. Oké, goed. Nou, bedankt.
Yes, alsjeblieft.
Tot ziens, hoor. Dag.
Doei. Vay vay. Tsubasa.
Dur oğlum la. Millet hakkında niye öyle konuşuyorsun? Ayıp ayıp.
Oğlum o ne lan? Yiyecekti lan bizi az kalsın.
Oy bu ne lan?
Çek izi, çek izi. Ne o lan?
Kay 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 kay. Bu ne lan? Kadından düştü lan. Kadından mı heriften mi ne bu?
Oha! Dur bakayım lan.
Oğlum uçar mı uçar?
Oğlum bu kadın ne besliyor lan evde?
Nog even heel sorry, maar omdat jij dat zo expliciet zei over die waterdichtheid, is die nou minder waterdicht dan net of even water...
Ya? Ya? Even, even.
Even.
Alleen je moet toch oppassen.
Nee, ja, dat snap ik, dat zou ik sowieso doen, maar hij is even waterdicht als net, maar ik moet sowieso natuurlijk niet, uh, nee, goed.
Ja. Ja, klopt. Ja?
Bedankt, hey, doeg.
Oké. Alsjeblieft. Kadın seni duydu oğlum, geri geldi.
Kadın dedi.
<laughs> Yam yam.